Ferit nerede? Ha, iyi mi oğlum? Ha, Seyran iyi mi? Ferit bir şey söylesene. Nerede diyorum? İyi mi?
Bilmiyorum. Evet, do- doktorlar bir şey söylemedi, bilmiyorum.
Hay hayati tehlikesi yok ama değil mi? Ferit saklama bak ne olur.
Yok yok, öyle bir şey yok.
Oğlum, sen niye böylesin madem? Sen, sen niye ağlıyorsun oğlum? Doğruyu söyle.
S- sırtında, sırtında yaralar var Seyran'ın. Bilmiyorum.
Anne gel anne hadi gel.
Seyran nasıl? Ne bilmiyorum, sorup durmayın ya. Bilmiyorum, doktorlar bir şey demedi işte. Siz niye geldiniz? Ha dede sen niye geldin ya? Ben oradan çıkmasaydım Seyran'a ne olacaktı biliyor musun sen? Ya siz bunu nasıl yaparsınız dede? Hepiniz oradaydınız ya. Hiçbiriniz yardım etmediniz bana ya.
Yeter! Erkek adam zor zamanda belli olur. Oğlan çocuğu gibi zırlayıp durma. Şükret. Hani baban nerede? Kazım nerede? Onlarla geçseydin bulucu muydu Seyran'ın?
Sanki kendi sebep olmamış gibi bağırıyor bir de.
Sen bir şey mi dedin kızım ha? Öyle içine içine konuşma. De ne diyeceksin?
Söyleyeyim.
Asuman.
Çok özür dilerim dede. Asla saygısızlık etmek istemem. Ama birinin de gerçekleri söylemesi gerekiyor artık. Eğer Hattuç Hanım en başından her şeyi açık açık söyleseydi bugün bu durumda olmazdık. Siz ona göre önlemlerinizi alırdınız. Bunların da hiçbiri yaşanmazdı. Öyle Ferit'le, Abidin'le bu kadar oluyor işte.
Yanlış zamanda doğru söylenen sözün kıymeti yoktur. Herkes acılı, herkes üzgün. Bu defalık affediyorum. Kimse haddini hududunu aşmasın sakın.